Hadi güzel bir şey yaz. Lütfen 6 yaz, 7 yaz, 8 yaz. 6 yazdı. Abi Sprout geldi herhalde. Sprout'un kostümünü önerdiğine göre. Hepinize selamlar dostlarım, hoş geldiniz. Yepyeni bir Brawl Stars videosuyla daha karşınızdayım. Arkadaşlar bugün yok yok. Yani dükkanda alabileceğim şeyler var. Hepsini almaya çalışacağım sizlerle birlikte. Onun dışında videoya girmeden önce bugün bir de ücretsiz mega kutu teklifi vardı. Yani ben şahsen onu kaçırdım arkadaşlar. Kaçırdım derken yanlışlıkla elim çarptı. Açmak zorunda kaldım. Ama zaten bu hesabım max olduğu için de sadece altın verdi. Şimdi arkadaşlar biliyorsunuz ki bir de benim oynamak lazım iki hesabım var. Kedimiz Mişe ile kutu açılımı yaptığımız hesabımız var. Onlardaki bu ücretsiz megaları da açacağız. Bakalım neler olacak, neler bitecek. Yani amacımız bir efsanevi karakter alabilmek, İnşallah alırız. Şimdi öncelikli olarak bu hesaptan şunu bir alalım. Ücretsiz jeton katlayıcı en sevdiğim arkadaşlar. Şimdi buradan almam gereken şeyler var. Yani istediğim kostümler var. Sonunda geldi, alacağım arkadaşlar. Ama öncelikli olarak şu ücretsiz megalarımızla bir başlayalım. Şu an kedimiz Mişa'nın hesabındayız. İnanılmaz bir şanslı kutu açılımı yapmıştı. Patileriyle basa basa bana en sevdiğim karakterleri çıkarttırmıştı. Şimdi onu alacağız ama sizler de tabii ki bu videoya bir tane like atarsanız, son zamanlarda izlenmelerimiz iyi ama yani tabii çok çok iyi değil. Yine iyi ama like'larımız çok düştü. Evet şurada abi ben dün max hesaba gittim. Bu teklifleri aldım. Keşke bu hesabı alsaydım. Yani 18 mega kutu buradan, 22 mega kutu buradan. Oy oy oy. Bu hesabı ne maxlardım ben arkadaşlar. Çok iyi olurdu ama gittim ana hesabımda açtım bu kutu açılımını. Şimdi kedimiz Mişa'nın hesabına bakıyorum şöyle, burada ücretsiz. Bak bunu severiz. Ücretsizleri severiz. Şimdi buradaki mega kutuyu bir açalım arkadaşlar. Ne yazacak burada Mişa'nın şansına? 5 yazdı. Hiçbir şey çıkmadı. Bakıyorum buradan devam ediyoruz. Şimdi sırada biliyorsunuz ki benim Brawl Pass aldığım, kastım 10.000 kupa yapmaya çalıştığım bir hesabım var. Şimdi ana hesabıma kupa kasmaya çalıştığım için bunlar biraz geri planda kaldı ama bunlara da Brawl Pass'i alıp buradaki görevleri yapıp kutu açılımlarını yapmaya devam edeceğiz arkadaşlar. Öncelikli olarak burada da bir tane ücretsizimiz var. Hemen şu ücretsiz alalım. Tabii ki ücretsiz bir de mega kutumuz var. Onu da açacağız arkadaşlar. Şimdi şöyle bakmak istiyorum ama neler var? Abi benim burada oranlarıma bakmak istiyorum ben. Efsanevi oranımız çok düşük ya. Efsanevi çıkmıştı değil mi buna? Evet, bir tane Leon vardı arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Hem de bunu nasıl çıkarttım biliyor musunuz? Buradaki ücretsiz savaş kutusundan çıkarttım. Böyle ücretsiz savaş kutusundan efsanevi karakter çıkartabilen arkadaşlarımız varsa lütfen yorumlar kısmına yazsınlar. Efsanevi beklentim yok. Gerçekten efsanevi beklentim yok ama yine güzel bir şey gelsin. Şuradan 6 yaz. Abi buradan da şansımız gülmedi. Neyse buradan da en azından bir 400 jeton katlayıcı. 200'dü tamam ama 400'ü de abi çok severiz arkadaşlar. Bu hesabı hepiniz çok iyi biliyorsunuz. Ben bunu da yani çok fazla karakterimiz yok tabii ki gördüğünüz gibi.
Bunda şöyle bir şey yapmıştık arkadaşlar biz. Buradaki görevleri almıştık da bir dakika, öncelikle şunları bir açalım. Buradaki bütün görevlerimizi almıştık geçen sezondan arkadaşlar, biliyorsunuz ki hepsini yapmıştık. Bakın şimdi yine görevler var. Tabii ki artık bu hesaba da bir Brawl Pass alacağım. Yani Brawl Pass aldıktan sonra bu hesabı da güzel bir şekilde yükselteceğim. 705 kupa sadece sırf görev yapmak için açtığımız bir hesaptı ama bunu da elimizden geldiğince kutu açacağız, karakter çıkartmaya çalışacağız. Ayrıca bir dakika, burada daha bunun şeyi de varmış arkadaşlar. Burada iki tane de kutumuz varmış. Hemen şuradan önce bir savaş kutusunu açalım. Savaş kutusu bir şey gelmedi. Daha efsanevi verdin. Daha ne vereceğim bize? Hemen buradan bir şey verir mi? Vermedi. 97 altına vereceğini çok zannetmiyorum ama jeton katlayıcı. Bak jeton katlayıcılarını severiz. Şimdi burada ne var abi? Almamız gereken bir şeyler var mı? Ücretsizimiz varmış. Onu alırız. Abi burada 79 elmasa süper ender savaşçı diyor. Ama 79 elmasımız yok tabii ki. O zaman bir dakika, bir de bunun kutu açma oranı, yani karakter çıkartma oranlarına bir bakalım. Burada abi efsanevi çıkma oranı bayağı iyi bunun. Bak bu mega kutudan var ya, efsanevi çıkabilir. Hiç de bir şey çıkmayabilir ama efsanevi çıkma oranımız iyi. O yüzden dediğim gibi bunun Brawl Pass'ini alıp bütün görevleri yapmam gerekiyor arkadaşlar. Elimden geldiğince bu hesaba da kasmaya çalışacağım. Özellikle görevleri yapıp kutuları açmaya çalışacağım. Şimdi hemen geliyorum. Buradan mega kutuyu açıyorum. Hadi güzel bir şey yaz. Lütfen 6 yaz, 7 yaz, 8 yaz. 6 yazdı. Abi Sprout geldi herhalde. Sprout'un kostümünü önerdiğine göre. Yani şimdi ben kutu açıyorum. Sprout'un kostümünü önerdi bana. O zaman Sprout mu geldi? Yani muhtemelen Sprout geldi herhalde. Ya tamam, Sprout'u da severiz de <laughs> böyle de heyecanı kalmadı be. Böyle de heyecanı kalmadı. Tamam neyse alalım abi. Bunu da alalım. Sıkıntı yok. Sprout geliyor herhalde arkadaşlar. Yani bu daha önce Piper'da da başıma gelmişti. Piper'ın kostümünü önermişti. Muhtemelen Sprout geliyor arkadaşlar ve Sprout'u da almış olduk. Tamam severiz. Sprout da severiz. Bu arada Sprout'u kasmak zor diyordum ama dün gerçekten Sprout'u da güzel kasmıştık. Şimdi başka bir şey yok sanırım burada. O zaman ana hesabımızdaki o cıvıl cıvıl, o rengarenk dükkana bir bakalım. Evet sevgili arkadaşlar, şimdi ana hesabımıza geldik. Bu hesabı da 35.000 kupa yapmaya çalışıyoruz. Gerçi bugün siz bu videoyu izlerken Kupa Ligi artık bitmiş olacak arkadaşlar. Ben tabii ki bir gün önceden çektim bu videoyu ama bu Kupa Ligi bittiği zaman da artık 35.000 kupaya da kasacağız. Bütün karakterlerimizi gördüğünüz gibi 600 kupaya yükselttik. Bir tek El Primo'muz kaldı, onu da yükselteceğiz. Yani hepsi 600 ile yeni kupa sezonuna başlamış olacağız. 35.000 kupaya kasacağız sizlerle. 35.000 olduktan sonra yeter mi yetmez, tabii ki devam edeceğiz arkadaşlar. Şimdi burada arkadaşlar size dedim ki neyse onu sonradan yapalım arkadaşlar. Size iki tane kostüm sormuştum. Siz de hep eşit cevap vermiştiniz. Ben de dedim ki madem öyle bir tanesi hangisi önce gelirse onu alacağım demiştim. Ki zaten birazdan onu da göreceğiz ama burada ayrıyetten bir soru daha sormuştum size. Acaba size yeni gelen Sprout kostümü mü, Astronot Sprout mu demiştim. Orada herkes yeni gelen Sprout kostümü dedi ama Bu Astronot Sprout kostümü benim çok çok beğendiğim kostümlerden birisiydi. Sizlerle beraber öncelikli olarak bunu alıyorum arkadaşlar. Evet, Sprout. Astronot Sprout gerçekten çok istediğim kostümlerden birisiydi. Bununla beraber Dark Lord Spike uzay boğası buldu galiba. Onu da bekliyorum arkadaşlar. Artık onlar ne zaman gelecek bilmiyoruz ama. Şimdi bir de burada almam gereken kostümlerden birisi Zebani Bo mu, Pis Poco mu, Shibanita mı? Yorumlar kısmına videoyu durdurup yazın bakalım hanginizin tahmini doğru çıkacak. Yani bu üçünden birisini alacağım şimdi. Tabii ki bununla beraber başka bir kostüm daha alacağım arkadaşlar. Sizce tahminleriniz ne? Benim aldığım kostümle sizlerin tahminleriniz doğru çıkacak mı? Hep birlikte görelim. Videoyu durdurduysanız, tahminlerinizi yazdıysanız ben kostümümü alıyorum arkadaşlar. Çok beğendiğim bir kostümdü. Evet. Pis Poco. Yeni kostümümüz Pis Poco'da hayırlı olsun arkadaşlar. Bu kostüm de gerçekten çok güzel kostümlerden birisi. Yani hareketlere bakar mısınız? Yani kostüm inanılmaz güzel. Yani bu kostüm hakkında ne düşünüyorsunuz bilmiyorum ama gerçekten çok beğendiğim kostümlerden birisi. Birazdan bakarız oyun içerisinde. Evet. Zaten artık alabileceğimiz tek bir kostüm kaldı. 28.000 yıldız puanım var. Yani 50.000 alamayacağıma göre 25.000'lik kaçakçı Penny. Şimdi arkadaşlar normal şartlarda ben bununla alakalı çok soru sormuştum size. Demiştim ki Büyücü Byron. Daha Büyücü Byron'ın kilidini açamadım. Ben şimdi buradan baktığınız zaman daha tabii ki bunun için de kasıyoruz ama şimdi ben Büyücü Byron'ın kilidini açamadım da açacağız. Bunu da almaya çalışacağız tabii ki ama arkadaşlarımıza demiştim ki Büyücü Byron mı Kaçakçı Penny mi? Yani inanılmaz şekilde YouTube üzerinden anket yaptık. Orada bile %50 %50 çıktı arkadaşlar. O yüzden ben şu an Kaçakçı Penny'yi alıyorum. Yani doğru mu yaptım yanlış mı yaptım bilmiyorum ama bu kostüm gerçekten benim çok hoşuma gidiyordu. Şimdi 25.000 yıldız puanıyla Kaçakçı Penny'yi de alıyoruz. Evet, Penny kostümü. Ya benim amacım ne biliyor musunuz arkadaşlar? Benim amacım şu. Kostümü olmayan karakterlerime kostüm almak ama işte Poco gibi bazı kostümler geldiği zaman da kostüm olsa bile o kadar hoşuma gidiyor ki almak istiyorum. Aynı şekilde Sprout'ta olduğu gibi. Şimdi öncelikli olarak ben yeni kostümlerimizden şöyle Penny'yi bir bulmam lazım. Penny neredesin Penny? 600 kupa yapmıştık seni de. Penny'yi şöyle gelelim. Yani Penny'nin başka kostümü de yoktu arkadaşlar. O yüzden hemen şöyle Penny'mi bir denemek istiyorum. Yani zaten denemiştim ama sizlerle beraber şurada da bir bakalım. Kostümümüz gerçekten güzel ama Büyücü Byron kostümü de güzel gerçekten. Yani bir şey de diyemiyorum abi. Yanlış mı yaptım, doğru mu yaptım ama bence yine yıldız puanı kasıp, kupa kasıp bir şeyler yapıp güç liginde en azından onu da alırız diye düşünüyorum ben. Yani tareti falan çok güzel gerçekten. Şimdi önemli olan diğer kostümlerden arkadaşlar. Ben şuradan hemen bir Poco'yu denemek istiyorum gerçekten. Poco'nun. Yani Poco'nun bende kostümü bir tane varmış zaten. Şu Poco'yu da bir alalım bakalım. Sprout'u zaten seviyorum. Yani kostümlerini seviyorum Sprout'un. Özellikle Tropical Sprout ve bu Astronaut Sprout abi bence bu kostüme kaç elmas olursa olsun alınır yani. Şuna bakar mısınız? İnanılmaz. Şöyle ultiye bakın.
İnanılmaz yani, gerçekten çok çok sevdiğim, istediğim bir kostümdü ve son kez sizlerle birlikte Sprout'a da bir bakalım. Sprout'un da bende şu an bir tane Tropic Sprout var ve burada da Astronaut Sprout olmuş oldu. Astronaut Sprout kostümü gerçekten benim çok çok hoşuma gidiyordu. Yani ilk zamanlarda param yoktu, alamadım ama şimdi artık alabilirim arkadaşlar. Sıkıntı yok. Yani artık bütün karakterlerimi dizmeye çalışıyorum. Çünkü hesap maxlandı artık. Bütün karakterlerimin kostümlerini elimden geldiğince almaya çalışıyorum. Özellikle şu ultisi gerçekten inanılmaz. İnanılmaz güzel. Gerçekten çok hoşuma gidiyor. Bu nasıl bir şey atıyor abi bu? Yani gerçekten çok güzel bir kostüm, hoşuma giden bir kostüm arkadaşlar. Evet, bugün de beni izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Videoya bir tane like atarsanız, kanala da abone değilseniz ücretsiz şekilde abone olursanız gerçekten beni çok mutlu edersiniz. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.